Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tracker Kanka. Bugün sizlere Among Us'ta Quick Chat sorununun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Sohbete yazı yazamama sorunu. Bunu versiyon 4.12 için gösteriyorum arkadaşlar. Bakayım kayıt alıyor. Evet. Öncelikle size bir link bırakacağım arkadaşlar açıklamaya. Oradan gelip bu sürenin geçmesini bekleyeceksiniz. Sonra dosyayı indire basıp bunu kapatıp dosyanın inmesini bekleyeceksiniz. Bende olduğu için zaten gerek yok yani indirmeme. Nerede? Evet, burada. Evet arkadaşlar, şimdi Windows 7 için başlat tuşuna basıp çalıştır yazıyorsunuz arkadaşlar. Windows 8'de de buraya gelip araya basıp çalıştır yazıyorsunuz. Orada çıkana basıp açıyorsunuz. Ben direkt Windows R tuşlarıyla, Windows R kombinasyon tuşlarıyla açıyorum. Buraya App Data yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Local Log var, ona giriyoruz. Inner Slot yazıyor, ona. Among Us. Evet. Sizde burada böyle olacak. Burada ne varsa hepsini silin arkadaşlar. Sonra buradaki her şeyi buraya atın arkadaşlar. Hatta ben size göstereyim. Evet. Bunu kapatabilirsiniz. İsterseniz silebilirsiniz. Player Prefs yazıyor. Ona çift tıklayıp not defteriyle açıyoruz arkadaşlar. Bir tek burada isim değiştiriyorsunuz arkadaşlar artık. Ne istiyorsanız. Ben Tracker Kanka YT yapacaktım. Sığmıyor. Siz de burada bir tek ismi değiştirin. Hiçbir şeye dokunmayın. Ve sonra oyuna girelim. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar şu anda. Ben bunun indirme videosunu da çekip atarım isterseniz. Among Us nasıl indiriliyor? Ücretsiz bir şekilde. Şimdi burada hiçbir şeye dokunmuyoruz arkadaşlar. Ay, gün, yıl hiçbir şey. Ok tuşuna basıyoruz. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bakın Tracker YT yazıyor.
Sizde burası şöyle olacak arkadaşlar. Önce böyle olacaktı. Gri bir şekilde. Ama artık chat'e yazı yazılabiliyor. Ben bir yere denemelik gireyim yazayım. Ne mutlu Türk'üm diyene diyelim. Bak oyuna bak. Türk yazısını engellemiş. İşte gördüğünüz gibi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. 3 dakika olmuş. Ben şimdi sizlere başka bir şeyler daha göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Instagram hesabı açtım YouTube için. YouTube'un adına yani. Şöyle de bir gönderimiz var. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Arka planı internetten buldum. Buralarda böyle yazdım. Bir de Discord sunucumuz var arkadaşlar. Bir dakika. YouTube'a bir girelim. Benim bilgisayarım kötü arkadaşlar. Yani 2 GB RAM var. İşlemcisi falan da kötü. Ben de oyun videosu çekmek istiyordum. Dedim bunu çekeyim. Among Us'ta düşük sürümlü olduğu için. Evet, bir önceki videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta baştan da izleyebilirsiniz izlemeyenler. Şöyle Discord sunucumuz var arkadaşlar. Burada süresiz bir davet linki şey yaptım. Şu kısma. Aynı şekilde Instagram da burada. Şeyden galiba arkadaşlar bu. Sunucunun sahibi ben olduğum için galiba. Gizli sekmeden deneyelim de. Allah Allah. Yani ben oraya yeni bir link bırakırım arkadaşlar. Süresiz olarak açmıştım ama bir hata olmuş herhalde.
Yani süresiz linkini koyarım oraya. Siz de gelip girersiniz sunucumuza. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de şurada bir bildirim çanı var arkadaşlar. Ben tabi şey olduğum için görünmüyor da. Şurada bir yerde bildirim çanı var. Onu da açmayı unutmayın. Açarsanız güzel olur. Videomuzu anında attığımızda izlersiniz. Evet, arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.